İyi akşamlar, iyi mesailer herkese.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Muhteşem bir ödül töreni, neler söylemek istersiniz?
Çok önemli bir ödül. Güzel bir gece olmasını diliyorum herkese. Heyecanlıyım. Ben de setten geldim buraya. Hazır geldim. Bakalım. Keyifli bir gece olmasını ümit ediyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Çift Kişilik Oda, Devrim Özkan'la birlikte nasıl bir proje bizi bekliyor?
Evet. Yazın içimizi açacak, umut dolu bir aşk hikayesi olacağını ümit ediyoruz. Beklentiyi karşılayacağını umuyorum. Devrim'le çok iyi anlaşıyoruz. İyi bir senaryo, iyi bir yönetmen. Bakalım, umarım insanlar beğenir.
Devrim Özkan nasıl bir partner?
Valla deli dolu ama çok işine sadık, profesyonel, disiplinli. İyi bir oyun arkadaşı olduk bence.
Bir yandan da Hazal Subaşı ile bir projeniz vardı.
Evet.
Karakteriniz çok fazla taş aldı.
Evet, <laughs> aynen öyle. Bizim mesleğimiz bu. Bazen bize ekmeğimizi taş olarak atıyor insanlar. Haklarıdır. Bu beğenildiğini gösterir. Takdir onların.
Peki.
Teşekkür ederim.
Ve sosyal medyada Türkiye'nin en yakışıklı erkekler oylaması da yapılıyor şu anda.
Öyle mi?
Listede siz de varsınız.
Eyvallah.
Rakipleriniz Burak Özçivit, Kenan İmirzalıoğlu. Çok çetin rakipler.
Oo, oo, çok çetin rakipler. Ben ya bu listede olmak bile gurur verici. Kazanmayı beklemiyorum ama bu listede olmak bile onur verici.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar herkese.